Pandemi sürecinde girmesiyle birlikte uzun bir aradan sonra Malatya'da düzenlenen ilk kitap fuarı. Ne düşünüyorsunuz efendim?
Yani bir kere pandemi sonrasına kıyasla çok güzel bir ilginin olduğunu söyleyebilirim. İzlenimlerden benim gördüğüm gençler yoğunluklu ve gençliğin tercihleri açısından da baktığımda benim bugün gördüğüm daha çok kendi kuşağıyla uyumlu, biraz hayal, biraz ütopya içerikli eserler daha çok tercih ediliyor. Ama her yaştan insanın kitaba ilgisinin, okuma ilgisinin varlığını görmek çok mutluluk verici bir şey. Dokuzuncusunun düzenleniyor olması ve bu ilgi pandemi sonrasında insanların zihinleri ve kalpleri arasına konmuş olan mesafenin bir anda ortadan kalkması ve insanlığın ilk insanlık için hasreten de Kur'an'daki ilk ayet olması hasebiyle insanın okumayı ve okuma bilincini tekrar hatırlıyor olması güzel bir hal ve bunu yaşıyoruz. Çünkü insan okuyarak gelişir ve okuyarak kişiliğini geliştirir. Yeter ki okumada da çok bilinçli tercihler olsun. Yani pandemi sürecinde insanlar dediğin gibi şey oldu, biraz uzaklaştılar birbirlerinden ve uzaklaştırıldılar. Ben bir sağlıkçıyım, bir hekimim. Fakat bugün okuma şevki ve okuma arzusu bütün bunları unutturmuş gibi. Yani maskeli dolaşan çok az insan var. Bu hafızanın, eskiye ait o hafızanın bir anda nasıl kayboluverdiğini ve bir arada olmanın, bir arada bulunmanın, yüz yüze gelmenin, göz göze gelmenin nasıl güçlü bir arzu olarak ortaya çıktığını, kitabın da buna vesile olduğunu, yani kitabın gerek kitabın kendisiyle gerekse yazarıyla insanların buluşmasında biz bunları görüyoruz. O yüzden çok güzel bir duygu.
Fuardaki yoğunluk beklentinizi karşıladı mı?
Yani bildiğim kadarıyla bir 10 güne yakın bir zaman zarfında sürecek bir etkinlik. Gün be gün daha bilinçli tercihlerin, yani sadece bir göreyim ne var diye değil ama bilinçli alım, bilinçli tercih, bilinçli okuma sürecinin ben gitgide artacağını ve daha sağlıklı bir zemin oturacağını düşünüyorum. Gördüğüm kadarıyla da iyi.
Hangi kitaplarınızla buradasınız?
Ben şu anda 3 adet kitabımla buradayım. Bunları şöyle hemen göstereyim.
Şimdi şöyle yakından da görebilirseniz, Mamılo'nun Kürekleri, Muhtar ve Fetret kitabı. Fetret bir dönemin düşünce kodlarını, yani insan uçlarda savrulunca herhangi bir dünya görüşünde uçlarda savrulmanın, uçlarda bulunmanın sürecini anlatan bir kitap ve İslami düşüncenin kodları açısından yazılmış bir kitap. Muhtar, Malatya'da seçimin muhtarlık seçimleri üzerinden irdelendiği, sorgulandığı, kritize edildiği bir çalışma. Mamılo'nun Kürekleri de bizim Malatya'da Orduzu bölgesinde yaşayan çoğu kişinin tanıdığı, yani emeğin insanlık tarihinde de ilk üretim aracı olan kürekle emeğin örtüşmesi ve bunun da Mamılo isimli Malatyalıların tanıdığı bir kişilik üzerinde kayda geçişinin eseri. Ama daha çok biz emek ve emeğin kutsanması, emeğin sahiplenilmesi artı dostluğu bu çalışmada ele aldık. Bir de Su Sohbetleri diye bir kitabım var idi. O henüz burada değil. Bu tür çalışmalarla ben de fuardayım.
Yeni bir kitap hazırlığınız var mı?
Var. Güneydoğu'nun 90'lı yıllarını konu aldım. Devlet ve terör arasında sıkışıp kalmış, umuda ışık bulamayan bir kitlenin, bir kesimin umutsuzluktan çıkış çabaları, o sancıyı, o dramı ele aldığım bir çalışmam, roman.
Peki kitabınız okurlarıyla ne zaman buluşacak?
Yeni kitabım için henüz daha tahminen 3 aylık bir çalışma öngörüyorum. Yani öncesinden değerlendirmeler yapılıyor. Bir çayın en iyi demine kavuştuğu gibi kitabın da kendince en iyi demine kavuşması gerekiyor. 3 ay gibi bir zaman öngörüyorum.
Yeni yazar ve okurlara buradan bir şey söylemek ister misiniz?
Bir kere ben gençlerde şunu görüyorum. Gençlerin hayata, siyasete, politikaya, ülkelerine, dünyaya dair fikirlerinin gitgide kaybolduğunu, yani hayaller aleminde onların ütopyalar içerisinde gezinen bir gençliği görmek beni çok üzüyor. O yüzden gençliğin tekrar insanın fıtratıyla uyumlu, sorgulayan, eleştiren, yani farkındalığı, bilinçlenmeyi eleştirel kodlarda arayan, bilinçlenirken mozaiğin tamamına bakan, yani tek renkte kalmayan Bir sürece tabi olmaları için ben önerim gençlere o yönde olacak. Çünkü gençlerin gitgide yalnızlaştığını, yani kalabalık da olsa fikri olmayan, sorgulaması olmayan, hayata dair beklentisi, yani ülkesine dair, dünyaya ve geleceğe dair fikirleri olmayan, önerileri olmayan, sorgusu olmayan bir gençlik her şeyden kopuyor. Değerlerinden, örfünden, adetlerinden, dünya görüşlerinin tartışma konusu olan bütün konularından kopup gidiyorlar, savruluyorlar. Bunu görmek beni üzüyor.
Günümüzde yazarlık bir meslek olarak değil de hobi olarak görülüyor. Bu konu hakkındaki düşünceleriniz nelerdir?
Yani ister hobi olsun, isterse bir mesajın çabası olsun. Neticede insan içinden gelenin yansımasını, gördüğünün, müşahede ettiğinin, gözlemlediğinin çıktısını veriyor. O yüzden kanaatimce yani yazarlık ne manasında olursa olsun bir boşluğu doldurmaya yönelik bir çabadır ve değerli bir çabadır. İnsan yazarak, düşünerek, sorgulayarak kendi kişisel sürecini tamamlıyor ve olgunlaşıyor.
Okumadan yazar olunabilir mi sizce?
Okumadan yazar olmak. Okumadan yani elbette ki biz okumayı sadece şu gördüğümüz sayfalar arasında gezinme olarak algılarsak bu tek kanatlı bir kuşun uçma çabası gibi olur ama bir de insanın bunun dışında gözlemlediği, içinde bulunduğu dünyanın onda bıraktığı ve ona kattığı bir dünya var. Bazen bu birçok kitaptan çok da değerli olabiliyor. Yani okumak sadece bir metni okumak değil, hayatı da kendisini, hayatın içindekilerini okumaktır. Ben öyle bakıyorum. Yani
Fuara gelmek isteyen okurlara buradan bir şey söylemek ister misiniz?
ama mutlaka gelmeye çalışsınlar. Ulaşımla ilgili bildiğim kadarıyla bir sıkıntı yok. Hiçbir şey almasalar bile şu binlerce kitabın bir emek üzere olduğunu, bir düşünce, bir hayal, bir umut üzere ortaya çıktığını görsünler. Ömürleri boyunca kendi yani bir yıllık okuma kapasitelerinin ve oranlarının farkına varsınlar. Kıyas yapsınlar. Dünya gelişkin insanlar her türlü yoğunluğuna rağmen mutlaka kitap okuyorlar. En azından bunu gözlemlesinler. Bunun için gelsinler.
Fuardaki organizasyonu nasıl buldunuz?
Henüz çok net gözlemleyemedim ama insanlar Belki daha net bir şekilde gitmek istedikleri alanı ekranlarda görebilirler. Büyük ekranlarda dönem dönem hangi standta hangi yayın evinin olduğunu bazen soruyorlar. Tabii yine de sorsunlar. Ama sanki burada bir şey var, bir eksiklik varmış gibi.
Peki Malatyalı yazarlara ilgi nasıl efendim?
Yani gördüğüm kadarıyla bayağı bir ilgi var. Malatya'da düşünen, yazan insanların ortaya çıktığını görmek, onların çıktılar verdiğini, eserler verdiğini görmek güzel bir duygu. Bu gitgide artacaktır.
Teşekkürler hocam.